Yıllar 1516'yı gösterdiğinde Oruç Reis mahiyetiyle birlikte kabilelerden oluşan Cezayir fethetti ve kendini Cezayir Sultanı ilan etti. Bundan 2 yıl sonra Akdeniz'de Haçlılara karşı giriştiği bir savaşta şehit düşmüştü. Ondan düşen bayrağı ise kardeşi Hızır Reis tutmuş, yeni Cezayir Sultanı olmuştu. Ancak Hızır Reis mahiyetiyle birlikte az buçuk Levent ve sayılı kabile askerleriyle Haçlılara karşı direnemeyeceğini biliyordu. Bu yüzden payitahta İstanbul'a gelerek Kanuni Sultan Süleyman'ın huzuruna çıkar ve ona Cezayir'in anahtarını teslim eder. Böylece Cezayir Osmanlı'ya bağlanmış, Hızır Reis ise Osmanlı'nın Cezayir Beylerbeyi ve Kaptanı Deryası olmuştu. 16. yüzyıl Avrupa'sında ise tüm kıtayı Türk korkusu sarmış ve Kanuni Sultan Süleyman'ın Mohaç'ta 2 saatte zafer alması ile tüm Macar topraklarını kendine bağlaması Roma'da panik oluşturmuştu. Bunun yanında Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarken kurmaya çalıştığı birlik Fransa ile savaşa girmesinden dolayı dağılmış, Avrupa aciz duruma düşmüştü. Yıllar 1538'i gösterdiğinde Papa son bir çare Türkleri Akdeniz'den atmak için büyük bir donanma oluşturdu. Başına ise Cenevizli bir amiral olan Andrea Doria'yı koydu. Osmanlı bu donanmanın kendine geldiğini öğrenince Kaptan Derya Barbaros Hayreddin Paşa donanması ile yola çıktı. İki donanma Preveze şehri açıklarında karşı karşıya geldi. Barbaros Hayreddin Paşa rüzgarın yönünün değişmesini bekledi bir süre. Sonra rüzgarın yönü değişince büyük Haçlı kalyonları hareket edemez olmuş, küçük Haçlı gemileri tek başına hareket ettiğini görünce Barbaros Hayreddin Paşa gemilerine hücum vermişti. Osmanlı gemileri Haçlı donanmasını iki koldan sarmaya başlayınca büyük kalyonların bir şey yapamadığını gören Haçlı donanması bozulup geri çekilmeye başladı. Kalan gemiler ise Osmanlı tarafından batırıldı. Denizlerin Sultanı Barbaros'un bu zaferiyle Akdeniz Türk Gölü haline gelmişti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca seveceğini düşündüğünüz kişilerle paylaşabilirsiniz.